Evet arkadaşlar, ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk ünite ile alakalı çıkması muhtemel soruların kalıplarını size vermeye çalışacağım. Yani bazı arkadaşlar yorum yapamadığı için tabii bunları çekmekte fayda görüyorum. Yine bununla alakalı tarihin tanımıyla alakalı, hatta tarihin tanımından ziyade ilk ünitenin bu birinci el kaynaklar, ikinci el kaynaklarla alakalı bir sorusu. Güzel bir soru. Diyor ki burada öğretmen, tarih kayıtlarda Kades Savaşı'nda ülkelerin başında bulunan Mısır Kralı 2. Ramses ile Hitit Kralı Mütevalli dönemlerine ait belgelere göre her iki hükümdar da savaşın kendileri tarafından kazanıldığı iddiasında bulunmuşlar dedikten sonra sizce hangisi daha doğru söylüyor olabilir diye sormuştur. Öğretmen sınıftaki öğrencilere soruyor. Sonra Emir diye bir öğrenci, hocam Hitit kaynakları daha güvenilir demiştir. Şimdi Emir'in böyle bir cevap vermesinin sonuçta bir dayanağı olması lazım. Neymiş bu dayanak? Şimdi şıklarda bunu arayalım. Emir'in böyle bir cevap vermesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Bir kere demek ki Hitit kaynaklarının daha güvenilir olmasını, Hitit medeniyetinin özelliklerini biliyor Emir. Neymiş hocam bu? Şimdi etrafı çöllerle kaplı olan Mısır'da özgür bir medeniyetin ortaya çıkması ne alaka? Hitit arşiv belgelerinin tanrılarına hesap vermek amacıyla tutuluyor olması. Hatırlayın, dünya tarihinde ilk objektif tarih yazıcılığının ilk örneklerine nerede rastlanılıyordu? Değil mi? Hititlerde rastlanılıyordu. Bu adamlar tanrılarına hesap verebilmek amacıyla başından geçen olayları, kralları eksiksiz bir şekilde yazılmıştı. Biz bu olaylara anallar, değil mi? Yıllıklar diyorduk. Zaten yıllık demektir arkadaşlar anallar. Başlarından geçen olayları eksiksiz bir şekilde tanrılarına hesap vermek amacıyla tutturduklarında Emir diyor ki yani şimdi Ramses mi doğruyu söylüyor, Hitit kralı Mütevalli mi doğru söylüyor diyerekten ne yapacaktır? Bir belge kıyaslaması yapacaktır. Ama Emir Hitit kaynaklarının objektif olduğunu, anallarının, yıllıklarının eksiksiz bir şekilde tanrılarına hesap vermek amacıyla yazıldığını bildiği için ne yapmıştır? Başlarından geçen olayları eksiksiz bir şekilde anlatmıştır. O yüzden Emir buna dayanarak da ne yapmış arkadaşlar? Cevabını B vermiş. Diğer şıklara da bakalım. Her iki ülkede de hüküm dini sıfatları taşımaz. Bunlar hiç var. Bu tamamen teokratik yapıyla alakalı bir cümle. Mesela bir şeyin başında halife, padişah, tanrı kral, rahip kral ünvanlarını görürseniz orada din ve devlet işlerinin birlikte yürütüldüğünü göreceksiniz, diyeceksiniz ve teokratik yapı güçlüdür yorumunu yapacaksınız arkadaşlar. Anadolu'nun göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması. Bu zaten tarih boyunca vardı. Mısır'dan günümüze oldukça fazla tarihi kalıntıların ulaşmış olması. Bu da Mısır medeniyetinin özelliğiyle alakalı, Mısır medeniyetinin özgün kalmasıyla alakalı bir yorumdur.
Bununla alakalı da zaten sorular geliyor. Uygarlıklarla alakalı soruları çözdüğümüzde göreceksiniz. Başka ne var? İşte Orhun kitabeleri hakkında yapılan yine tarihin yararlandığı bilim dallarıyla alakalı bir soru. Orhun kitabeleri hakkında yapılan bilimsel çalışmaların sonucunda Türklerin yaşantılarına, bakın Orhun kitabeleri var. Türklerin yaşantılarına, töresine, kültürüne, devlet yönetimine ait ne yapılmış? Bakın bu çalışmalarda bilgilere ulaşılmış. Orhun kitabeleri yoluyla bu bilgilere ulaşılmasında aşağıdaki bilimlerin hangisinden yararlandığı söylenebilir. Bir kere Orhun kitabe, arkadaşlar ben her zaman öğrencilerime söylüyorum. Zaten tarihin yararlandığı bilim dalları arasında en çok karıştırılan bir epigrafidir. Bakın bir epigrafidir. Diğeri de paleografyadır arkadaşlar. Diğeri de paleografyadır. Hocam nasıl ayıracağız bu paleografya ile epigrafini? Bakın unutmayın. Her zaman değil mi sınavlara ya okulda gireceksiniz ya dersliklerde gireceksiniz. Yani illa bir tahtanın olduğu bir sınıfta gireceksiniz. Unutmayın. O karşınızdaki sıraların karşısında yer alan o tahta salt bir anıt, salt bir dikit, tamam mı? Şu Orhun abidesi olsun. Orhun abidesi olsun. Göktürk kitabesi olsun yani. Salt bir taş, salt bir dikit, salt bir anıt olsun. Tamam mı? Bu anıtları, bu dikitleri, değil mi? Bu kitabeleri inceleyen bilim dalı neydi? Değil mi? Epigrafiydi. Ama bu işte anıtların, dikitlerin içerisinde yer alan yazıları inceleyen bilim dalı ise paleografyadır. Epigrafi kitabe bilimidir. Paleografya ise bu anıtın, bu dikitin, bu taşın üzerinde yazan yazıları inceler. Yani paleografyanın konusudur yazı bilim. Kısaca bu şekilde bilin yani. Peki hocam Orhun kitabeleri yoluyla bu bilgilere ulaşılmasında aşağıdaki bilgilerden hangisini söylenebilir diyor. Bir kere bu soruyu çözmeniz için de Orhun abidelerinin, Orhun kitabelerinin de özelliklerini bilmeniz lazım arkadaşlar. Mesela Orhun abideleri değil mi? Bir tarafı Çince, bir tarafı Göktürkçe yazılmıştır. İyi de dünya tarihinde dilleri inceleyen bilim dalı ne? Bakın filolojidir. Eğer epigrafi yoksa, tamam mı? Bakacaksınız yani filoloji de olabilir. Çünkü olabilir. Çünkü o dönemde Türklerin hakkında ne yapılmış? Töresi, kültürü, devlet yönetimi hakkında bilgilere ulaşılmış. İyi de o yani Göktürk dilini bilmeden, Göktürk alfabesini bilmeden, Çince'yi bilmeden, Çince dilini bilmeden, filolojiden yararlanılmadan Orhun abidesini çözemezsin. Bu bir. Sicilografya. Sicilografya bir kere ne bilimiydi? Mühür bilimiydi. Değil mi? Fermanlara basılan, antlaşmalara, devletler arası diplomaside sözleşmelere basılan devletin ya da o dönemdeki kralın, padişahın mührüyle alakalıydı. Sicilografya, mühür bilimiydi. Bununla alakalı herhangi bir cümleye rastlanılmıyor. Paleografya, bakın dediğim gibi yazı bilimi. Tamam mı? O yüzden sizin diyeceğiniz filoloji ve paleografya olacaktır. Kesinlikle unutmayın. Bakın bunu unutmazsınız burada. Bir daha karşınıza sınava girdiğinizde o tahta salt bir anıt, salt bir dikit, Orhun abidesi işte artık neyse, kitabe mi soruyor, taş mı soruyor, dikit mi soruyor, mezar taşını mı soruyor. Bunlar Epigrafinin konusudur. Ama onun içerisinde yer alan yazılar ne olacaktır? Yazı biliminin konusu, paleografyanın konusu olduğu için, yazıyı incelediği için siz hemen paleografya diyeceksiniz. Geçtim bir diğer soruya. Ne diyor? Yine ilk ünite ile alakalı arkadaşlar çıkması muhtemelen yerlerden yine bir tanesi. Aşağıdakilerden hangisinin oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir diyor. Bakın demek ki bununla alakalı çok soru geliyor ki daha önce çözmüştük, şimdi de çözüyoruz. Osmanlı Devleti 18. yüzyılın sonlarında kurulmuştur. Şimdi Osmanlı Devleti 13. yüzyılın sonlarında kurulmuştur. Tamam da 13. yüzyılın kaçı kardeşim yani? 90'ı mı, 91'i mi, 92'si mi, 93'ü mü, 99'u mu? Burada bir netlik söz konusu değil. Kavimler göçünün Avrupa'ya etkisi yüzyıllar boyunca sürmüştür. Tamam, kavimler göçü işte 375'te başlar. Kaçta bitiyor yani? 550'lerde mi bitiyor? 600'lerde mi bitiyor? İşte bayağı bir aralık var yani. Burada da bir belirginlik söz konusu değildir. Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı tahtında 46 yıl hükümdar olmuştur. De hangi tarihler arasında 46 yıl tahta kalıyor bu adam? Bunu bilmek lazım. Ama bak şu D seçeneğinde TBMM Mustafa Kemal önderliğinde, Mustafa Kemal Paşa önderliğinde 23 Nisan değil mi? 1920 senesinin 4. ayında, Nisan ayında değil mi? 23.04 1920'de ne açılmıştır diyor. Bakın arkadaşlar TBMM açılmıştır diyor. Bu zaten net bir tarih yani. Sana sadece saatini vermemiş. Ama diğer tüm belirginleştirecek tarihi, takvimi sana vermiştir arkadaşlar. Bu net bir tarihtir. Bir de diğerine bakalım. Birinci Dünya Savaşı 1914 yılında başlamıştır işte. Hani Ocak ayından Aralık ayına kadar bir ay aralığı vardır. Yani hangi ayda başlıyor? Buna dikkat etmek lazım. Geçtim yine tarihin yararlandığı bilim dallarıyla alakalı tekrar bir soru daha çözelim. Bir son sorumuz kaldı. Bitiriyorum. Çatalhöyük'te yapılan kazılarda ortaya çıkarılan bir binada önemli buluntulara ulaşılmıştır. Bir gömütten çıkarılan kendirden yapılmış bir kumaş parçası ve kafatasını örten ahşap bir kalıntı karbonlaştıkları için günümüze kadar iyi bir şekilde korunmuştur. Misal karbon 14 metodu. Bir kere Çatalhöyük'te yapılan kazı çalışması. İyi de kazı çalışmasını yapan ne? Değil mi? Değil mi? Toprak su altındaki kalıntıları ortaya çıkaran, tarihin yararlandığı bilim dalı arkeolojidir. Karbon 14 metoduyla bulunan buluntuların kaç yaşında olduğunu da bize, değil mi, kimya verecektir arkadaşlar. 1 ve 2 var. Paleografya. Şimdi paleografyaya ait bakıyorum. Yazıyla alakalı herhangi bir ibare, herhangi bir ipucu, anahtar kelime var mı? Yok. O yüzden ne diyeceğiz arkadaşlar? 1 ve 2 diyeceğiz.
Geçtim. Son sorumuz. Ne diyor? Öğretmen Elif'e tarih biliminin fen bilimlerinden farkı nedir diye sormuş. Elif ise bakın öğretmen Elif'e tarih biliminin fen bilimlerinden farkı nedir diye soru sormuş. Elif ise tarih biliminde fen bilimlerinde olduğu gibi deney gözlem yapılabilme, genel hükümlere varabilme gibi yöntemler kullanılmamaktadır diyor. Mesela bugün hala yüzyıllardır matematikte, fizikte, kimyada, biyolojide değil mi? Bir takım genel geçer bilgiler vardır yani mutlak bilgiler vardır. Mesela suyun kaynama derecesi değişti mi? Bundan 1000 sene önce de aynıydı. Günümüzde de öyle aynı yani. Ama tarihi bilgiler öyle değildir yani. Bakın tarih hala yapılmakta ve tarih hala yazılmaktadır yani. O yüzden tarihin özelliklerini, tarihin tanımını kesinlikle bilin. Tarihin ilkelerini, tarihin yararlandığı bilim dallarını. Ki bununla alakalı bir diğer videomda da şeyi çekeceğim. Tarih araştırmalarında metot, yöntem, tarama, tasnif, tahlil, tenkitten sorular nasıl geliyor? Bununla alakalı da birkaç örnek çözeceğiz. Yani diyor ki kardeşim diyor tarihte deney, gözlem yapılamıyor diyor. Bunu belirtiyor. Onu söyleyeyim size. Elif'in öğretmenine verdiği cevabın sebebi olarak aşağıdaki durumların hangileri gösterilebilir diyor. Bakın Elif'in öğretmenine verdiği cevabın sebebi olarak tarih biliminin incelediği tarih olaylarının geçmişte meydana gelmiş olması. Zaten tarihin özellikleri arasındadır. Yani bunu da tabii ki bileceksiniz. Tarihin tanımını da bilmek zorundasınız bu yorumları yapabilmeniz için. Tarih biliminin her biri kendi içinde özel niteliklere sahip olayları incelemesi. Evet. Tarihi olaylarda aynı şartlar oluşsa dahi aynı sonuçların ortaya çıkmaması. Kesinlikle arkadaşlar. Mesela tarih tekerrürden ibarettir diyoruz. Mesela bana var mı bunu canlandırabilecek bir baba yiğit 1923'ü, ne bileyim kavimler göçünü, İstanbul'un fethini, Fransız ihtilalini, Rus ihtilallerini, değil mi? Amerika'nın bağımsızlık savaşını bana tekrar canlandırabilecek bir baba yiğit var mı? O yüzden tarihi olaylar aynı şartlar oluşsa dahi aynı sonuçlar kesinlikle ortaya çıkmaz. İlla ki bir takım farklılıklar yaşanacaktır. Sebebi, sonucu, olay örgüsü kesinlikle farklı olacaktır. O yüzden bu tarz sorular bakın böyle muğlak sorular verir. Sizden sebebi olarak aşağıdakilerden, durumlardan hangisi gösterilebilir der. O yüzden hepsi var. Arkadaşlar.